Evet arkadaşlar.
Chicken jockey.
Eşya büyüteceğiz. Öbürkü attığım videoda gördüğünüz üzere ne gelmişti? OG çanta. Şimdi o OG çantayı tutturacağız.
Ben tamamını beni bekle. Ben tamamını izleyemedim bu arada. Videonun tamamını ben izleyemedim.
Gel buradan. Gel. Go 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 go. Öldürmeden gelsene, ben gittim.
Çok kötü, arkamdan spamlandı.
Gel.
Arkamdan spamlandı diyor.
Lan!
Bekle, kapıyı açacağım.
Oğlum hızlı gel. Kapı ben açıktı.
Hayır, açsana.
Tım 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 sana.
Geldim, neredesin?
Gel.
Neredesin?
Buraya gel.
Nerede? Çok korkuyorum.
Buraya hızlı.
Aa,
Buraya. Buraya buraya. Ha, güzel.
ya.
Sen öldür, sen öldür. Kapı açık gel, kapı açık, kapı açık hocam. Şimdi biraz açacağız. Buraya. Gel gel gel.
Geldim.
Gel.
Geldim.
Topla grapplerları.
Niye Raptor?
Hadi bir çanta ver be.
Hayvan herif.
Gene grappler. Bunlardan. Sen neden buraya çıkardın? Senin kafana. Arkadaşlar gördüğünüz hiçbir iş yapma. Ben her şeyi yaparım ya.
Oğlum grapplerları topluyorum.
Yani sağ ol. Grapplerlar topluyor. Ben burada Al çubuk al. Çubuk ister alma ister al.
Bence almak ya bunu. Keycard'ı ben atacağım.
Ben atacağım. Ya.
Ben.
Tamam at. Dur bekle. Çubuğu attın mı çubuğu?
Hayır atmadım. Bekle atayım mı?
Ben atayım dur.
Atıyorum.
Tamam hadi. Hadi.
Yine çubuk verdi.
Gel ezek şunları. Aga bir şey yapmayacağımız için bunlara. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.